Kiev Tıp Üniversitesi. Ukrayna Kiev'de yer alan 2010 yılında kurulmuş olan özel bir üniversitedir. Üniversitede alanında uzman 1200 civarında eğitim görevlisi çalışmakta ve 56 farklı ülkeden 1300'ün üzerinde de yabancı öğrenci eğitim görmektedir. Üniversitede tıp dallarının neredeyse tamamında kaliteli bir eğitim verilmektedir. Kiev Ulusal Tıp Üniversitesi'nde diş hekimliği, psikiyatrist, medikal psikoloji, kozmetik teknolojileri, halk sağlığı, sağlık öğretmenliği, patoloji, anesteziyoloji, radyoloji, diş teknisyenliği, fizik tedavi ve spor hekimliği gibi tıp dallarında eğitimler verilir. Öğrenciler seçerek eğitim görecekleri tıp branşlarında hem ideallerine kavuşmuş hem de iyi bir eğitim görmüş olacaklardır. Kiev Ulusal Tıp Üniversitesi genel imkanları, laboratuvarları ve sosyal aktiviteleri açısından da oldukça zengindir. Ukrayna'da tıp eğitimi denilince akla gelen ilk isimlerden olan Kiev Ulusal Tıp Üniversitesi'ne başvurularda sınav zorunluluğu aranmamaktadır. Sadece lise diplomasıyla başvuru yapmak yeterlidir. Üniversite, Türkiye YÖK tarafından tanınmakta olunup denklik içinse 40 ve üzeri puan almış olmak yeterlidir.